Bu ne? Kola mı? Ama neden bu kadar küçük? Bu saçmalık.
Ama ben daha şanslıyım. Büyük bir şişe var. Oh, bir dakika, Mali'de ne var?
Ne kadar büyük bir şişe soda. Hepsi benim için. Ah, çok mutluyum.
Hey Mali, şu kolaya baksana. <laughs>
Ah, çok küçük ama yine de lezzetli bence. Ah, umarım lezzetli olur yani. Hadi sıkılmıyor. Çık artık. Vay be. Bu çok lezzetli jöleymiş. Ama oldukça az. Pekala, hadi Kevin.
Sıra bende ve sanırım burada. Aa, bu da çok sert. Çık dedim sana. Of ya, neden bu kadar sert çıkmıyor? Sanırım bir fikrim var. Ben akıllıca davranacağım. Hadi iyice mengenle kullanalım. Ha, işe yaradı. Şöyle çok iyi. Çok lezzetli. Tüm bu çabaya değdi. Duramıyorum. Pekala, bitti. Şimdi senin sıran Mali.
Pekala. Bir düşünelim. Ah, kocaman. Onu sıkmalıyım.
Aynen öyle. Mali bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Aa,
Ah, hadi ama çık artık. Ah, evet, sonunda.
oh, bu neydi? İyiyiz, endişelenme.
Ah, aynen öyle. Ben de endişelenmiyorum zaten. Çok lezzetli ya. Ah dur. Bu ne böyle? Neden ekşi? Ah, geçti.
Ha, çok komik görünüyordun Mali.
Vay canına, baksanıza şuna. Aa, bende sade bir cips paketi var.
Ama ben de çok küçük. Neden ya? Çok şanssızım. Pekala, tadına bakalım. Çok lezzetli. Çok sevdim. Çok iyi. Çıtır çıtır. Duramıyorum resmen. Ah evet. Ama bitti. Hadi gülmeyin artık. Senin sıran.
Aynen öyle. Tadına bakmak istiyorum.
Ah, gerçekten lezzetli. Ah, Mali'nin kocaman bir paketi var. Neden bu kadar küçük oldum ya ben? Ben gerçekten biraz istiyorum. Pekala, bir tanesini yesen fark etmez.
Çok iyi.
Of ya leziz, duramıyorum.
Neydi bu? Hey, cipslerimi ver Kevin. Nereye kaçıyorsun? Çalamazsın onları. Hemen geri ver yoksa pişman olursun. Ah, seni berbat. Benden kaçamayacaktın. Bu ne böyle? Ne? Bu videoda ne böyle? Bu ne, sos mu var orada? Cidden mi?
Aynen öyle. Hadi kontrol edelim. Vay canına, baksana. Gerçekmiş. İnternette tüm hayat hilelerini biliyorum ben. Hadi deneyelim bu sosla.
Ne kadar iyi. Bakalım Emily'de ne var? Ah, ambalaj ne kadar yüksek. Ağlamıyorum ama ne yapacağımı biliyorum. Böylesi çok daha iyi. Cipslere bayılırım. Çok lezzetli. Ah, çok iyi. Ah, dur. Ne? Çok çabuk bitiyor ama neler oluyor?
Ah evet, çok lezzetli.
Ne? Nerede cipslerim? Kevin ve Molly, cipslerimi mi çaldınız? Bu adil değil. Ne yapacağımı biliyorum. Görürsünüz siz. Kaçmayın. Cezanızı alacaksınız. Nerede benim porsiyonum? Göremiyorum bir şey. Bir şey almadım mı? Ama ben de çok lezzetli bir burger var. Ne kadar şanslıyım. Vay be Kevin, çok iyi.
Aynen öyle. İşte bu burger. Hiç bu kadar büyük burger görmemiştim. Nefis kokuyor. Güzelim benim, nefisim benim.
Oh. Hey Kevin, Kevin. Hadi bakalım içinde ne var?
Aynen öyle. Bu çok ağır ama.
Hadi Kevin, başarabilirsin.
Birazcık daha. Aa, bu ne böyle? Oh, oh, kabus.
Ne? Aa.
Yardım edin. Aa! Bu ne? Bu kabus muydu? Ah, uyuyordum. Vay be. Berbat bir şeydi. Bakalım burgerimin içinde ne var? Biraz korkuyorum ama hayır. Olağan dışı bir şey yok gibi görünüyor. Ne kadar lezzetli bir köfte. Mükemmel.
Masada bir şey yok mu? Bir şey görmüyorum. Hadi bu gözlüklerimi takalım. Ve bir şeyler var sanırım. Aha, bu çok küçükmüş. Pekala. Hadi onu cımbızla alalım.
Çok lezzetli ama çok az. Zevk almaya vaktim bile olmadı. Pekala. Aynen öyle. Şimdi benim yemek zamanım geldi. Ketçapla çok lezzetli olacak. Ah evet, denemek istiyorum. Çok açım. Hey, elini çek. Ay, elim. Kendi burgerini yedin zaten. Biraz da hardal ekleyeceğim. Böylesi daha iyi olur. Emily, bıktım artık senden. Al şunu. Bir daha da asla dokunma başkasının yemeğine. Hadi git. Sonunda. Bitti. Şimdi ikimiz kaldık burgerim. Leziz. Hepsini yiyeceğim. Son dırıntıya kadar. Çok iyi. Ha, bu ne böyle Kevin? Ah, iğrenç görünüyorsun. İştahım kaçtı.
Vay be. O, sanırım abartmışım biraz ve doydum. Ay, çok kötüyüm.
Bu şimdiye kadar gördüğüm en küçük Fanta.
Vay be. Bu jelibondan ve sakızdan yapılmış.
Baksanıza ne kadar kocaman bir şişe Skittles tadında içeceğim var. Peki neden gülüyorsunuz? Ama ilk ben başlayacağım. Hadi. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Bu ballı jöle ve Fanta'dan. Çok havalı. Duramıyorum resmen. Ay, özür dilerim. İşte bu kadar. Hepsini bitirdim. Quentin, sıra sende.
Seve seve tadına bakacağım.
What?
Oo, ama sadece bir sorunum var. Jöleyi şişeden çıkaramıyorum. Ne yapacağım ben? Oo, bir fikrim var. Jess, senin saçını alabilir miyim? Yani saç için tokanı. Aslında bir tanesi yeterli olmayacak. Bir tanesi ve bir tanesi de daha ihtiyacım var.
Hey Quentin, yeter ama.
Sadece benim ihtiyacım var. Bir saniye Jess. Hadi, gerçekten yeterli olmadı. Bir tanesini daha ver. Evet, biraz daha. Sonunda işe yaradı. Baksanıza, jöle şişeden çıkıyor. Oh, çok lezzetli. Hepsini yemeliyim. Hiçbir damla bile kaçırmayacağım. Ve şimdi ise kocaman baloncuk şişireceğim. <laughs> Çok eğlenceli.
Ya mahvettin saçımı. Çok kötü.
Bana dokunma. Tamam, jölemi yemeye devam edeceğim. Ben baloncuk şişirmek istiyorum ve kocaman olmalı. Tam da bu çubuk için. Ondan Jess için balon yapabilirim. Belki daha fazla kızmaz bana.
Gerçekten mi? Sadece bir tane mi? Ona ihtiyacım yok. Senin balonun tokalarımı geri getirmeyecek. Al bakalım. <laughs> Ama böylesi çok daha komik.
Of ya, şimdi sakız içindeyim Jess. Bu acımasız bir şey. Molly sen ne gülüyorsun? Hadi ye jöleni.
Haklısın Quentin. O kadar çok var ki. Of ya, ben de sıkamıyorum. Ama iyi ki benim bir fikrim var. Dinamiti içine sokuyoruz ve bekliyoruz. Birazcık kaldı. Şimdi patlayacak. Bye bye.
Nereye gidiyor? Garip. Aa, Jess baksana.
Berbat. Tamamen jöle içindeyim. İşe yaradı. Harika. Şimdi deneyebilirim. Leziz. Çok lezzetli.
Bir şey göremiyorum, yardım edin. Aa, gözlüklerimi çıkarmam gerekiyordu. Her şey yapış yapış ve kirli. Ve lezzetli de bu arada. Jess hadi ye.
Gerçekten lezzetli. Ah, ne kadar tatlı küçücük dondurma. Ama o kadar küçük ki yeterli değil tabii ki bana. Bende ortalama bir kova var.
Senin ortalama porsiyonun benimkinin yanında küçücük resmen. İşte bunu anlıyorum kızlar. Çok mutluyum. Kocaman bir kova var. Gerçekten çok havalı. Ama ilk Molly başlıyor. Çünkü onda en küçücük dondurma.
Tamamdır, hadi deneyelim. Küçük bir kaşıkla yiyeceğim. Vay canına, ne kadar lezzetli. Çok havalı. Dondurmanın tadını çıkarmak istiyorum. Bu yüzden yavaş yavaş yiyeceğim. Ah evet, inanılmaz derecede lezzetli.
Molly, biraz daha hızlı olabilir misin? Bizim dondurmamız eriyecek ama 100 yıl yiyorsun. Of ya yeter. Hadi sana yardım edeceğim.
Aa, ama uzatmak istiyordum.
Önemli değil. Şimdi sıra bende. Ah hayır, önce Jess hadi.
Ah evet, Mali, seninle aynı fikirdeyim. Bu dondurma inanılmaz derecede lezzetli. Ve bu arada ilk en sevdiğim tatlı dondurmadır. Onu hep yemeye hazırım. Ve bir kaşık daha yiyeceğim. Bir dondum. Arkadaşlar yardım edin bana.
Ya neden bu kadar yavaş yiyorsun? Hadi ye, çabuk ol. Ne oldu sana? Tamam. Sana yardım edeceğim. Bu brülörü kullanıyorum ve dondurmanı eritiyorum. Ve şimdi artık dondurman değil, bir milkshake'in var. İşte bu kadar. Hadi onu çabucak içebilirsin. Kremayla da süsleyeceğim. Senin için özel olarak hazır. Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler Quentin. Ah evet. Çok lezzetli, çok iyi bir fikirdi.
Sonunda dondurmayı yiyebilirim. En büyük kaşığım var çünkü en büyük porsiyon bende. Çok lezzetli, havalı bir şey. Biraz daha denemek istiyorum. Ay, sanırım kaşığı çıkaramıyorum. Sıkıştı. Vay canına. Kocaman dondurma topu var. Biliyor musunuz ne var? Aslında harika bir fikrim var. Şimdi bir saniye. İkincisini de çıkaracağım. İşte böyle. Gerçekten kardan adama benziyor. Şimdi üçüncü topa da ihtiyacım var. Ama fazla dondurma yok. Ama neyse, böyle de oluyor. Jelibonlu gözler ve ağız. Bence çok komik oldu ve çok güzel. Eşarpmana ihtiyacımız var. Büyük annem onu yaptı bu arada. Sevdiniz mi? Evet, kendim de çok mutluyum. Teşekkür ederim, teşekkürler. Oh, teşekkür ederim. Oh, hayır. Jess, ne yapıyorsun? Onu yiyemezsin. Bu benim kardan adamım. Molly, kızlar durun. İşte al bakalım Molly, otur böyle. Jess, sen ne yapıyorsun? Senin de ağzını kapatmalıyız. Al bakalım. Harika. Oturun ve hiç kimse benim kardan adamımı yemeyecek. Anladınız mı? Canım benim, tatlım benim. Seni üzmeyeceğim. Sadece kendim yiyeceğim.
Acaba bu kez kapakların altında ne var? Mali hadi baksana. Ne? Ah, berbat küflü peynir mi? Ah, çok kötü kokuyor. Ah, parfümüm daha iyi yaptı durumu.
Ay of ya. Tadı berbat resmen. Şimdi kusacağım. İğrenç bir şey. Oh, geçti, başardım. Millet bol şans.
Gerçekten, gerçekten bende daha büyük bir dilim var mı? Oh, hayır. Kocaman bir parça küflü peynir var. Ve ne yapacağımı biliyorum. Pekala kızlar. Sihirbaz sizin için bir numara yapacak. Ve peynir yok oldu.
Ne? Bunu nasıl yaptın Quentin?
Sihirbaz sırlarını hiçbir zaman açıklamaz. Aa, gerçekten berbat kokuyor. Ne istiyorsunuz kızlar? Aa, hayır. O peynir oraya nasıl gitti?
Bilmiyorum nasıl gitti ama şimdi ağzına gidecek.
Of ya. Onu yemeyeceğimi umuyordum. Bu berbat.
Quentin çok komik davranıyorsun.
Jess, bakalım sen ne yapacaksın?
Olamaz. Hayır, hayır. Bu bir kabus resmen. Kocaman küflü peynir. Şimdi boğulacağım.
Mali, bunu gördün mü? Jess bayıldı. Peki ne yapacağız? Aa, tabii ya. Pekala, aşçı kılığına giriyorum. Ve bir parça peyniri kremayla süslüyoruz. Biraz daha ve hazır. Şimdi pastaya benziyor. Jess, günaydın. İşte buyurun, bu senin için.
Vay canına, şoktayım. Çok havalı. Evet. Böylesine yiyebilirim. Nefis. Nasıl da berbat bir tadı var. Bu ne pasta böyle? Aynen öyle. Quentin seni kandırdı. Şimdi kusacağım.
Oh hayır. Bu koku da ne böyle? Şimdi ben bayılacağım.
Kötüyüm. Adalet yerine geldi. Oley! Millet baksanıza burada kaç tane sakız var. Wendy sen hiç şanslı değilsin. Ha, çok küçük ama üzülme, tadına bak. Aynen öyle, öyle yapacağım zaten. Aa, sadece bir sorun var. Çıkaramıyorum. Hadi ama. Aa, hayır. Olamaz. Parmağım sıkıştı. Makinenin içinde kaldı. Yardım edin.
Hadi yardımcı olayım. Oh, hadi. Biraz daha.
İşe yaramıyor. Parmağım içeride kaldı.
O zaman aşırı önlemlere geçiyoruz.
Ah, hayır elim. Ah, gerçekten işe yaradı mı?
Sen ne düşünüyordun? Parmağını mı keseceğim sandın? Al bakalım.
Aa, olamaz, parmağım yine sıkıştı. Ah hayır, bana öyle gelmişti. <laughs> Tamamdır, tadına bakalım. Çok lezzetli. Ah, biraz daha istiyorum. Çok lezzetli ve baloncuk da şişirebilirim. Çok havalı.
Oh, neyse bir şey söylemeyeceğim. Şimdi benim sıram. Hadi sakızın tadına bakalım.
Daha dikkatli olmalısın lütfen. Testereyi bana ver. Hiç de koruyucu halde görünmüyor.
Tamam neyse. Umarım param vardır. Ha işte cüzdanım. Bakalım. Bozuk parayı atıyoruz ve sakızı alıyoruz. Vay işte burada. Yeşil sakız tam gereken, tam istediğim. Leziz. Ve baloncuklar gerçekten çok havalı oluyor. Tamam sıradaki. Ne? Olamaz. Bir tanecik bozuk param var mıydı? Ne yapacağım şimdi? Aa, biliyorum bir fikrim var. Sakız aslında oyun hamuru gibi. Öyleyse neden ondan bir bozuk para yapmıyorum? Hadi deneyelim. İşte böyle. Aa, hayır işe yaramadı. Biraz daha sıkı yapmalıyım. Of ya. Şimdi aşırı önlemlere geçeceğim. Aa, tamam, testere olmazsa çekiçle vuracağım. Evet, işe yaradı. Ne kadar lezzetli. Ve sakız da süper.
Bu çok havalıydı ama yine de hiç güzel yöntem değildi. Şimdi ben onu parçalayacağım. Ah hayır, işe yaramıyor.
Bekle, sakin ol. O lastik. Neden onu kırıyorsun ki? Kapağı aç ve parayı alttan çıkar.
Aa, öyle mi? Bu kadar kolay mıydı? Tamam, yardım için teşekkürler. Artık istediğim kadar sakız yiyebilirim. Ama ben bir sürü isteyeceğim. Kırmızıyla ve sarıyla başlayacağım. Çok lezzetliler. Devam edelim.
Vay be, baksanıza ne kadar sakız var. Hepsini elde etmem için yeterli param vardı. Şimdi ise içinde yüzebilirim. Ama tabii ki bunu yapmayacağım. Sadece hepsini yiyeceğim seve seve. Ve sonra ise kocaman baloncuk şişireceğim.
Oo, belki de yapmamalısın. O çok büyük.
Pekala, bu sefer küçük tatlı şey bana geldi. Ama baksanıza bende kocaman Mentos var.
Kocaman mı? Benimkine kıyasla seninkisi sadece çok küçük. Kızlar ağzınızı kapatın. Kıskançlık kötü bir duygudur.
Sadece ben ilk olacağıma mutlu oldum. Küçücük Mentos'um var ama içinde bir tanecik şeker var. Ah, neyse onu yiyeceğim bari. Ne kadar ferahlatıcı. Ah, burnumda buz bile var. Aman tanrım.
Hey, dikkatli et. Bu ne böyle? Acıttı.
Ah, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Wendy, ne yapıyorsun?
Aa, açılmıyor.
Ah, evet, sonunda başardım. Hadi. Şeker nerede? Vay be. Bende de sadece bir tane şeker var ama kocaman. Çok lezzetli. Çabucak yiyemeyeceğim. Nefis. Bayıldım resmen. Aa, ne oluyor bana? Naneli tadını hafife almışım. Ah, kar yağının içindeymişim gibi üşüyorum. Oh.
Son dokunuşlar ve pastam hazır. Aa, ne? Burası neden bu kadar kaygan? Düşüyorum. Aa, hayır. Olamaz pastam.
Ups. Sanırım Mentos'tan benim kadar memnun değil. Neyse şimdi sen Sam açsana.
Aynen öyle sonunda. Ama ben de çok kocaman bir ambalaj var, zar zor kaldırdım. Ama yine de başardım. İşte benim kocaman bonibonum. Pekala, onu yemenin zamanı geldi. Tabii ki tamamen yiyeceğim. Çok iştah açıcı görünüyor. Oh, duramıyorum resmen. Ha, tabii ki şimdiden üşümeye başlıyorum ama neyse tamir edeceğim. Çok soğuk.
Vay canına kızlar. Ah, yazın ortasında burada kış oldu. Hadi kartopu oynayalım.
Harika bir fikir. Yakala. Hey! Ya nasıl cüret edebilirdin? Al bakalım, al şunu. İntikamım acı olacak. Yeter artık. Tamam, itiraf etmeye değer ki çok eğlenceli.
Tabii ki eğlenceli. Benim sayemde.
Vay canına. Daha önce böyle bir Fanta görmemiştim.
Ben de böyle görmemiştim. Küçücük.
Bende mükemmel bir ortam var. En iyi seçenek. Hayır, en iyi seçenek bende. Kocaman şişe. Baksanıza şuna.
Ay acıttı ama. Pekala neyse. Ama önce ben içeceğim. Tadına bakalım. Vay be, bu Fanta değil, bu sıvı şeker. Ve daha havalı ve daha lezzetli. Ham ham ham. Ay, çok sevdim. Harika. Gerçi sadece ben sevmedim. Aynı zamanda bu ürkütücü arı da sevdi. Git buradan. Hayır, ne yapıyorsun? Fantamı çaldı. Ya, hayır, geri ver.
Sakin ol. Şimdi onu kızdıracaksın ve arkadaşlarını arayacak. O zaman benim şişemi de çalacaklar. Bırak sakince portakallı lezzetli şeyin tadını çıkarayım. Nefis. Herkes çoktan denedi ama ben bekliyorum. Neyse, düzeltmemiz gerekiyor. Vay be, baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tadı inanılmaz resmen. Çok lezzetli. Ham ham ham. Vay canına. Baksanıza ne kadar yapış yapış. Harika. Örümcek ağına benziyor. O zaman demek örümcek adam maskesini takmanın zamanı geldi. Bu şehri kurtarmanın zamanı geldi. Baksanıza neler yapabiliyorum. Aha, tavanlara ve duvarlara tırmanabileceğimi asla düşünemezdim. Harika. Ay, olamaz. Ama elimi koparmamalıydım. Leziz. Aa! Sen ne yaptın? Seni kurtaran tek şey şişedeki şekerin tamamı dökülmemiş olmasıdır.
<laughs> Evet kızlar, çok komiksin. O örümcek adam neymiş ya? Ha, bu arada siz yerde yatarken ben tatlıları bitireyim.